Aşet, Aşet Filistin, Aşet, Aşet, Aşet.
Arkadaşlar, ben Filistinliyim. Sonradan gelen kişiler memleketimizi aldı. Kendi yurdumuzda hiçbir hakkımız kalmadı. Şimdi de Mescid-i Aksa'mızı almaya çalışıyorlar. Sapanım küçücük, ben de küçüğüm. Bu zalimlerin füzelerine karşı sadece taş atabilirim. Evet küçüğüm ama İbrahim peygamberi yakmak için tutuşturulan ateşe su taşıyan güvercin de küçüktü. Nemrut'u öldüren sinek de küçüktü. Rabbine meydan okuyan Firavun'un sarayını yerle bir eden karınca da küçüktü. Ama küçükler Bismillah deyip kadir olan Allah'a dayandılar. Büyük işler yaptılar. Evet, ben de küçüğüm ama dayandığım Allah'ım çok büyük. Mescid-i Aksa en büyük hazinemiz. Biz onun nöbetçisiyiz. Korumakla vazifeliyiz. Bu yolda ölürsek şehidiz, kalırsak da gaziyiz. Zalim bomba da atsa, yasak füzelerle de saldırsa, yine de gönlümüz hep Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Aksa'da. Evet, evlerimizi yıktılar. Kardeşlerimizi, annemizi öldürdüler. Ama biliyoruz ki Allah'ın adaleti gerçekleşecektir. Rabbimiz imhal eder ama ihmal etmez. Yani erteler ama asla ihmal etmez. Belki şimdi hakkımızı alamıyoruz ama biliyoruz ki büyük bir mahkeme var. Orada bu zalimlerden hakkımızı alacağız. Tüm kalbimizle diyoruz. Zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem.